Öğrenciler, değerli edebiyat severler merhaba. Ben Metin Acıpayam. Bugün Batı Edebiyatı'nda İtalyan Edebiyatı'nı beraberce bakacağız. Kimler ve bilmemiz gereken önemli sanatçıların ilki Dante. bin iki yüz altmış beşte doğup bin altı yüz yetmiş, bin üç yüz yirmi birde vefat ettiğini görüyoruz Dante'nin. İtalyan hümanistlerinin ilkidir. Orta Çağ'dan Rönesans'a giden yolun açıcılarındandır. Şiirlerinde evrensel konuları, yani aşk ve sevgiyi sıklıkla işlemiştir. İnsanın karakter ve tutkularını göstermede çok başarılı olmuş, İtalyancayı yazı dili haline getirerek İtalyan edebiyatının kurucusu olmuştur. En ünlü eseri Tanrısal Komedyadır. Şimdi bir diğer bilmemiz gereken önemli isim Petrarca. bin üç yüz dörtte vefat doğup bin üç yüz yetmiş beşte vefat ettiğini görüyoruz Petrarca'nın. Petrarca, humanizmin temelini atan sanatçılar arasında. Latince ve İtalyanca şiirler yazmış. Lili-, lirik şiirde aşkın her türlü görünüşü üzerine durmuş. İtalyanca şiirini Türküler adlı kitapta toplamıştır. Klasik kültüre ulaşmanın temel aracının dil olduğunu söylemiştir. Şiirlerinde Dante'nin etkisinde kalmıştır. Şiirlerinde sone, terza, rima gibi nazım biçimlerini kullandığını görüyoruz Petrarca'nın. Bugün İtalyan edebiyatının iki önemli ismi olan Dante ve Petrarca'yı şöyle kısaca hayatlarına baktık. Eserlerini burada sizlerle buluşturmaya çalıştım. Sevgili öğrenciler, değerli edebiyat severler. Bir başka videomuzda daha görüşebilme dileğiyle. Şimdilik hoşça ve dostça kalın.